Merhabalar Elif Hanım. Fırat Bey. Ee, ben önce ofisinize gittim ama tabii çıkmışsınız. Yani evinize gelmek yakışıksız oldu ama biraz vaktiniz var mı? Ee, biz aslında yemeğe oturacaktık. Bakın beş dakika sonra hemen gideceğim. Buyurun. Teşekkür ederim. Bu küçük için. Merhaba Güneş. Niye zahmet ettiniz gerek yoktu? Ee, bence çok gerek vardı Elif Hanım. Yani bakın sizi kırdığımızın farkındayım. Özür dilemek için bizzat kendim gelmek yerine bir başkasını yönlendirmem çok büyük kabalık oldu. Affedin beni. Fırat Bey. Eşimin size borcu varken bana tazminat ödemeye kalkmanız kabalık asıl. Ben sizden böyle bir şey istemedim ki. Tam tersi borcu neyse ödeyeceğimi söyledim. Bakın lütfen kırmayın beni. Hakan bizim çok değerli bir çalışanımızdı. Ya e onun sayesinde çok başarılı işler yaptık. Onun bize kazandırdığı paranın yanında borcunun hiçbir değeri yok. İnanın bana. Hakan'ın işi buydu. Borcunu silmeniz için geçerli bir sebep değil bence. Sadece sizden istediğim bana biraz zaman tanımanız. Borcunu neyse ödeyeceğim ben. da bu tazminat mevzusun. Gerçekten konuşmak istemiyorum ben. Bakın kabul etmezseniz. Güneş. Güneş. İyi misin? Ne, nefes alamıyor. Güneş. Sanırım nöbet geçiriyor. Güneş. Hemen hastaneye götür. Güneş iyi olacaksın merak etme. <laughs> Sana bir şey olsaydı kendimi hiç affetmezdim. Nasıl yaparsın lan bunu bize? Ha? Nasıl yaparsın bunu bize? Tabii. Küçük hanım gayet iyi merak etmeyin. Alerjik bir reaksiyon geçirmiş. Ee, en son ne yedi hatırlıyor musunuz? Ee, evde atıştırmalık bir şeyler yedi kurabiye filan. Ee, yok hayır. Ee, çilek. Çikolatalı çilek yedi. Fırat bey getirmişti. Anlaşıldı. Çocuklarda en çok rastladığımız alerjidir çilek alerjisi. Elif hanım. Gerçekten çok özür dilerim. Bilsem hiç çilek falan getirmezdim. Olur mu? Siz nereden bilecektiniz ki Fırat Bey? Bu zamana kadar fark etmemiş olmanız şaşırtıcı. Ee, bu tarz alerjiler genelde genetiktir. Ee, sizde ya da babasında çilek alerjisi var mıydı? Babasının bir alerjisi yoktu. Ben de annesi değilim. Çok güzel yapmış pastayı, değil mi Dila? Hı hı. <laughs> Dila. Dila, iyi misin? Dila. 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 Güneş'i bu gece burada misafir edeceğiz. İyi olduğundan emin olalım, sabah taburcu ederiz. Tekrar geçmiş olsun. Ha e, bu arada artık güneşe çilek yok. <laughs> ee, başka alerjisi var mı diye de e, kan örneklerini teste yolladım. Sonuçları sabah elimizde olur. Tamam çok teşekkür ederiz sağ olun. Tekrar geçmiş olsun. <laughs> ah, canım. Elif Hanım. Ben hemen çıkmam lazım, kusura bakmayın. Tabii, her şey için teşekkürler. herkesin karanlığı kalbinde Herkesin hikayesi gizli bir yara Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız